Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Öncelikle bugün <clears throat> barış çiçeklerimizin nasıl coşturabiliriz, nasıl bol yavru vermesini sağlayabiliriz ve çiçek açmasını sağlayabiliriz. Şimdi bu iki tane barış çiçeğim şu anda önümde. Bunları ben diğer büyük barış çiçeğimden yavru olarak böyle saksılara çoğalttım sevgili arkadaşlar. Biliyorsunuz bununla ilgili birçok videom var. Ve bu çoğalttığım barış çiçeklerimin de bir sürü yavruları oluştu. Şöyle göstereyim bakın. Ayrı ayrı kökleri de var. Şimdi bunları da bir sürü yavru verdi. Bunları da farklı bir saksıya çoğaltabiliriz. Artık çiçek açma zamanı. İnşallah yakında tomurcuk verip çiçek açacak. Diğer büyük barış çiçeğim gibi. O da sürekli yaz kış çiçek açıyor. Bunun için neler yapıyorum? Öncelikle videomu sonuna kadar izlemenizi tavsiye ederim. Barış çiçeklerim evin içerisinde duruyor. İki günde bir sulamasını yapıyorum. Susuz kaldığı zaman özellikle şu uç kısımlarında kararmalar oluyor. Yapraklarında sararmalar oluyor. O yüzden çok fazla susuz bırakmayınız. Suyu sever. Bol yavru vermesi için, daha canlı yaprakları, iri yaprakları olması için ve çiçek açması için hemen sizlere bir tarifim var. Onu göstereceğim. Şimdi şöyle bir kabımı alıyorum. Kabımın içerisine suyumu koydum. Suyun içerisine şöyle, evet, ne yapıyor bu diyorsunuz, <laughs> farkındayım. Nohut. Suyun içerisine bir paket nohutumu koydum. Şimdi ben bunu bir paket koydum. Çünkü bunu ıslatacağım şişsin diye. Nohutun yemeğini yapacağım. O ayrı. Ama nohutu bu şekilde ısladığınız zaman ya da nohutu bir tencereye koyup yine su ile haşladığınız zaman o haşladığınız suyu ya da bu şekilde bir gün bekletip ıslattığınız suyu, çünkü bu bekledikten sonra böyle bir bulanık bir su alacak. Nohutlarımız şişecek. Suyunu içine salacak. Şimdi o suyu ne yapıyoruz? Dediğim gibi dilerseniz haşlayın soğuduktan sonra ya da bu şekilde suyun içerisinde bir gün bekleterek yemek yapacağımız nohutu şişirdiğimiz suyu ne yapıyoruz? Geliyoruz saksımızın dibine şöyle bir ölçü olarak bir çay bardağı alacağız. Şimdi ben bunu yeni ıslattım. O yüzden dökmemin bir anlamı yok. Bir gün beklettikten sonra bir çay bardağı alıp suyunu saksının etrafında gezdireceğiz. Yani toprağında gezdireceğiz. Bu nohutun suyu çiçeğimizin kökünü besleyecek, toprağını daha verimli yapacak ve bol yavru çiçek açmasını sağlayacak sevgili arkadaşlarım. Bunu barış çiçeği ve tüm çiçeklerinizde gerçekten rahatlıkla kullanabilirsiniz. Süresine gelince ayda bir kez Ya da 15 günde bir kez çiçeğin durumuna göre. Çiçeğiniz gayet sağlıklı, bol yavrulu ama çiçek vermiyor. 15 günde bir çiçek açmıyor. 15 günde bir uygulayabilirsiniz. Ya da çiçeğiniz açıyor, sağlıklı, yapraklarında kararmalar var, sararmalar var. Kökleri güçsüz, cansız. O zaman da ayda bir kez verebilirsiniz. Çiçeğin durumuna göre. Yani 15 günde bir toparlamak gerekirse 15 günde bir nohut suyunu mutlaka tüm çiçeklerinize veriniz, etkisini göreceksiniz sevgili arkadaşlarım. Bol yavrular, bol çiçekler ve canlı canlı yaprakları olacak.